Siz daha önce hiç oda dizayn etme şovu izlemiş miydiniz? Hem de iki ayrı taraftan, biri çok zengin, diğeri zavallımız. Çok ilginizi çekeceğine eminim. Hadi başlayalım. Zıpla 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 zıpla. Kate, bu her gün oluyor mu? Neyse. Evet, ah hayır, o yapmadı. Şu an Steven'ın evindesin. Kendine gel. Bekle, hayır. Aa! Bu doğru. Al bakalım. Paralar muz kabuğu gibi. Ah, onu gördün mü? Küçük dostuma merhaba deyin. Aa, hayır, hayır. Saçları korudun ama duvarı hayır. Aa, ciddi tahrip oldu. Ama belki bir şeyler yapabiliriz. Ha! Artı bu poster inanılmaz tatlı durdu. Sanki bunu asmak için bu fırsatı beklemiş gibi tanrım. Aynı zamanda birilerinin de aklında başka planlar var. Hah. Okulun en güzeli posteri mahvoldu. Sen görürsün. Defol. Sakın bir daha benim karşıma çıkma. Tamam, olabildiğince yerimiz var. Hadi dekorasyona başlayalım. Ah tamam. Hadi ama. Oley! Tanrım, o ayakkabıları topluyor musun? Onu başka planlarda mı kullanacaksın? Wow, bu yeni bir şey. Ne olduğunu henüz görmeden sakın evde denemeyin. İyi bir stand yaratmaya çalışıyor sanırım. <laughs> Sırada ne var sakın sormayın çünkü anlayamadım. Nancy standa bir karton koyuyor. İyiymiş. Peki sırada ne var merak ettim. Bu duvarlar yeni oda için mi? Çok havalı. Bir taneye daha mı ihtiyacım var üst kısım için? Ah, süper. Sen de mi dekore edeceksin? Ah evet. Para var, huzur var. Gelsin yeni tarzımız. Sen de bir el atsan mı acaba? Ah, ah tamam. Aha, Bob servis elemanı hemen devreye girdi. Gerçekten bu adam büyüleyici derecede yetenekli. İnanılmaz. Şimdi bu kalenin içine girelim. Şimdilik bay bay. Aman tanrım. Tanrım, dünyama hoş geldin. Hu hu. Alışveriş. Hmm. Oh. Aman tanrım, ama bu çok yumuşak ve rahat duruyor. Aa! Oh! Bu duvarlar sana biraz tehlike mi yaratacak ne? No problem. Şuraya biraz oyuncak mı koysak? Şu şifreni bana da versene, biraz takılayım. Ama yastığa ihtiyacımız var. Ah! Parayla alamayacaksan ondan yap. Neden aklımıza gelmedi ki? Bir zenginin yastığı nasıl olur ilk kez görüyorum. Hmm. Nancy bebeğim. Of! Bu da ne, canım acıdı. Aa!
Bekle, buldum. Nancy havuz sosislerinden almış. Onu enlemesine kesiyor. Enteresan. Ona kesikler atıyor. Ah evet. Burada aşırı değişik şeyler oluyor. Sonucu çok merak ediyorum. Kusursuz matlar oluşturdu. Bu materyal odayı harika yaptı. Tahmin bile edemezdim. Ah evet. Gel buraya karton bebeğim. İyi geceler. Ah şimdi ne yapacağız? Hadi oda dekore edelim. Çok hoş. Hadi biraz altın rengi kullanalım. Altın saat. Her şey altından. Eğer onu tanımaya çalışıyorsanız favori rengine bakın. Gördünüz mü dediğim çıktı. Çok tatlı Kate. Geliyor. Aslında bu kullanılabilir. Bu parça için sağ ol canım. Peki eğer paranız yoksa nasıl bir alternatif olabilir düşünelim. Dostum, Nancy'nin karton parçaları Kate'in oyuncaklarının aynısı. Telefon bile mi? Evet, ah dostum. Başka ne var? Ah. Kes, kes, kes. Magazin sayfalarından gelmiş geçmiş en havalı fotoğrafı yapacaksın. Yani artık para ödemeden ne ne kadar olursa. Bu çok havalı ve yaratıcı. İnanılmaz bir iş Bayan Nance. Gerçeği söylemem gerekirse bu oda üst düzey bir moda tasarımı içeriyor. Bitti bile. Sana başlangıç seviyesinde demek haksızlık olur. Görüntünün tadını çıkar. Ve tabii ki güzel duvarlarının. Hey, ne haber? Peki bugün neler yapıyoruz? Tadam! Büyülü ışıklar. Bunlar ne kadar tuttu hiç sormak istemiyorum ama gerçekten çok güzeller. Havalı. Işıklar yansın. Şimdi büyük resim ortaya çıksın. Çok havalı. Hadi Nance, bu işi burada bırakamazsın. Yani baksana, Kate'in yeri yılbaşı ağacına benziyor. Hah. Hmm, buldum. <laughs> Ah evet, annem her zaman ışıkların güzel olduğunu söylerdi. Nancy! Babacığım, nasıl gidiyor? Nancy elektrik sistemiyle biraz oynamış olabilir. Nancy'nin bu hamlesi Kate'in maddi gücünün önüne geçecek. <laughs> Neden burada bir şey göremiyorum? Bana bunu açıklar mısın? O bunu halledecek. Çok teşekkürler. Tamam, şimdi işimize dönelim. Üzgünüm Nancy. Ah merhaba bebeklerim. Anneniz sizi çok seviyor. Güvendesiniz. Katie, maşallah kasayı altınlarla doldurdun. Teşekkürler, teşekkürler. Ben her salı buradayım. Vay, bunu hiç düşünmemiştim. Telefon izliyor. Bye.
Sakın durma Nancy. Karizmanı koru kızım. Bu operasyonun kumandanı sensin. Hadi görünmez olalım. Sinsi sinsi kaç. Nefesimi tuttum. Tamam, bu çok fazla. Hedeflenen noktaya ulaştınız. Ve bum! Tadam! O geri geldi. Ve o hiç mutlu değil. Tanrım, tahmin edin kim yaptı. Nance, ajanlık yeteneklerin hep işe yarıyor. Bu ne? Bilmem. İşte. Aa! Paket lastiği. Bununla da idare edebilirim sanırım. Aa, tamam, sıradaki. Kollar, eğleniyor muyuz? Gevşe gevşe. Dostum, bu çok iyi hissettiriyor. O zaman çalışmalarımız başlasın. Hoppala. Tatlım, bu işte çok iyi değilsin, kabul edelim mi? Özel suite'te dinlenme vakti. Bingo! İşleri unut gitsin. Ona uygun bir oda yapmak istiyor. Şuna bak. Bu saray kraliçemiz için oldukça uygun. İyi geceler fitness gurusu. Ben bu imkanlara hiç sahip olamayacağım. Ta ki... Ah hayır, bunu izlemekten hoşlanmıyorum. Sen yoksa babanın en sevdiği halısını kendin için mi kestin? Sanat içindi deme. Babanın bunu not alacağına eminim. Hı, ıh. Nance, üstesinden geldin. Tamam, şimdi şunu şuraya serelim. Ah evet. İyi geceler, tatlı rüyalar. Süper Kate. Ah hayır, hepsini yanlış yapıyorsun. Bu gördüğün en konforsuz video izleme şekli. Daha farklı bir şeye ihtiyacımız var sanırım. Gece elbisesi değil, sadece bir askıya ihtiyaç var. Ne diyeceksin? Ah şimdi görürsünüz. Bir, iki ve bitti. Şuna bir bak baby. Aha! L C D T V, evet. Ve bir şey daha. Akşam yemeği ve filmden daha güzel ne olabilir? Mm, mm, mm. Ah, zengin bir kız olmak ve sucuklu pizza rüya gibi. Am nam nam. Am nam. Al! Bedava pizza mı? Ah, rüyanda görürsün Nance. Aa, yine de bunu yaptığına inanamıyorum. Hmm, ne tamam, şimdi işimize dönelim. Bakalım bu balon ne işe yarayacak? Merak ettik.
Ama sanırım onun böyle kalmasını istemiyor. Ha? Siyah bant. Tamamen koptum. Parti vardı da biz mi kaçırdık? Ama hey, görüyorum da. Bekle, bu basketbol. Şimdi sıra kendine bir oyun arkadaşı bulmakta. Ben de deneyebilir miyim? Tabii ki. Hadi hemen başlayalım. Oley! Hadi bakalım seni sahada görelim. Başka bir versiyon olsa da güzel. Zengin kızımız bunu gözü kapalı bile yapabilir mi? Hayır. Ha! Kes sesini. Belki bir dahaki sefere bebeğim. <laughs> Ne hikayeydi ama. Maceralarımızı takip etmek için sayfamıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz millet.